Uçuş. Bilinen aerodinamik kurallara göre böcekler uçamaz. Oxford Üniversitesi'nde dört bilim insanının yaptığı araştırmalara göre bu sonuç ortaya çıkmıştır. Nasıl oluştukları konusunda ciddi araştırmalar halen devam ediyor. Çeşitli bulgular var ama Allah'ın onların uçması için yarattığı fizik yasalarını henüz keşfedemedik. Yani bizim keşfettiğimiz fiziksel aerodinamik yasalara göre böceklerin nasıl uçtuğunu açıklayamıyoruz. Dünyada ağırlıkları yirmi miligram yani gramın binde yirmisi ila üç gram arasında değişen uçucu böcekler olur. Uçmak için kanatları vardır. Ama arı ya da sinek gibi pek çok türde kanat vücut oranlarına baktığımızda yani uzunluklarına baktığımızda olması gerekenden veya düşündüğümüzden küçük olduğunu görürüz. Fakat bu durum onlar için bir sorun değildir. Aksine küçüklüğü ve kolay katlanmasından dolayı kullanım avantajları da olabilmektedir. Kanatlar. Uçucu böceklerin vücut yapıları çeşit çeşittir. Gövde büyüdükçe kanatlarının da büyüdüğü ama bir saniyedeki kanat çırpma sayısının azaldığını görürüz. Boyut küçüldükçe de kanat çırpma sayısının arttığını görürüz. Örneğin arılar veya sinekler bir saniyede iki yüz ila dört yüz defa kanat çırpabiliyor. Tatarcık gibi küçük böceklerde ise bu sayı bine kadar çıkabilmektedir.
Böcek kendi vücudunu kaldırıp gayet rahat bir şekilde gideceği kadar çırpmaya haiz bir canlı. Sistem şu, her böceğin kendi kanadının kendine göre e, dizaynı var. Her böceğin kanadına göre de teşhis yapıyoruz. Mesela iki tane, yani iki çift kanadı var. Kanatlarının bir tanesi öndeki arılarda, yani zar şeklindedir her ikisi de. Öndeki kanat büyüktür, arkadaki kanat küçüktür. Bazılarında o ikisi birbirine yapışır, geniş bir e, saha oluştursunlar diye. Ve tabii e, bu arı uçarken kanadının çırpmasının e, şeyini göremezsin. Zız eder, ha, o fırlar gider.
Evet.
Yani diğer taraftan mesela çekirgeyi düşünün. Çekirgenin ön, ön kanadı daha büyüktür. Ee, daha doğrusu kalındır. Ee, derimsidir. Yani şey değil. Onun arkasındaki ikinci kanat uçma görevini görür. O dengede tutar birinci kanat, öbürü hareket ettirir. Ve o şekilde bir de Özellikle kelebeklerde, o kelebeklerin vücudu biraz daha incedir ama kanatları e, büyüktür, açılmıştır. Onlar pek çırpmazlar. Sadece o işte aynı kaldırma gücü fazla olduğu için birçok kelebek yükseleceği yere yükseldikten sonra planör gibi gider.
Hmm.
Kanadını böyle tutar, havada yüzer, gideceği yere kadar gider. Mesela nereye gider? İngiltere'den kalkar, ta Kuzey Afrika'ya kadar yumurta koyacağı yer orası.
İngiltere'den Kuzey Afrika.
Rüzgarın orada keyifli keyifli uçarlar, giderler orada. Tamam derler, yerimize geldik. Ondan sonra başlarlar yere inmeye. Kendilerini aşağı indirirler, oraya konarlar.
Böceklerin bu kadar hızlı kanat çırpabilmeleri çeşitli sorunları da beraberinde getirir. Yani uğraşmaları gereken işler biraz daha artar. Kaslar sinir sisteminden gelen elektrik sinyalleri ile kasılma emrini alıyorlar. Peki normal bir sinir hücresi saniyede en fazla iki yüz defa sinyal gönderebilirken kanat kaslarının saniyede iki yüzden daha fazla kasılıp gevşemesi nasıl oluyor? Bu durumu anlamak için Allah'ın yaratma sanatının ne kadar detaylı olduğunu anlamamız gerekiyor. Allah bu canlılarda özel bir sinir kas iletim mekanizması yaratmıştır. Şöyle ki, bir kara sinekte sinirlerden gelen sinyaller ile kanat çırpma sayısı arasında birebir ilişki yoktur. Yani saniyede iki yüz kez kanat çırpan sineğin her on kanat çırpışı için sinirden sadece bir sinyal gelmesi yeterlidir. Kısaca anlatmak gerekirse, kara sinek bir sinyal geldiğinde on kere kanat çırpacak şekilde yaratılmıştır. Bununla birlikte uçma sistemi içerisinde dünyadaki esneme kabiliyeti en iyi maddelerden birisi olan resilin bulunmaktadır. Kanat hareketleri için gerekli itici güç kaslar tarafından sağlanır. Bu kaslar da kasılıp gevşeyerek kanadı hareket ettirir. Resilin denen madde ise kanatlara bağlı çok özel bir proteindir ve kanat yukarı doğru hareketlendiğinde adeta bir yay gibi esneyerek potansiyel enerji depolar. Yani hareketsiz sabit duran bu potansiyel enerji tekrar tekrar kanat çırpma ihtiyacı olduğunda toplam enerjiye büyük katkı sağlar. Öyle ki yapılan deneyler kanat hareketleri için gerekli enerjinin yüzde sekseninin resilin tarafından sağlandığını, potansiyel enerjinin açığa çıkarak bu katkıyı yaptığını bize göstermektedir. Resilin harika bir proteindir. Sahip olduğu potansiyel enerjiyi yüzde doksan yedi gibi çok büyük bir verimle kullanıma sunar. Bunun yalnızca yüzde üç gibi küçücük bir kısmı ısıya dönüşür. En önemlisi bir böceğin hayatı boyunca ona hizmet eder ve yüz milyonlarca defa kasılıp gevşeyebilir. Dünyadaki hiçbir malzeme bu kadar uzun dayanamaz.
Yani bu kadar uzun bir ömrü yoktur. Sadece resilini oluşturan proteinlerin D N A'da yazılı olması dahi bize Allah'ın varlığını, onun ilminin ne kadar büyük olduğunu gösterir. Uçuş aerodinamiği. Daha önce de söylediğim gibi böceklerdeki uçuş aerodinamiği, yani havadaki uçma yasaları günümüzde keşfedilmiş olan aerodinamik yasanın kuralları ile açıklanamıyor. Yani bildiğimiz kurallara bakarsak böcekler uçamaz görünüyor. Fakat buradaki bilinmeyenleri gidermek için araştırmacılar tarafından yapılmış çeşitli deneyler var. Bunların sonucunda keşfedilen bulguları şöyle açıklayabiliriz. Öncelikle böcekler kanatlarını sekize benzer bir yol çizerek çırparlar ve her ileri çırpıştan sonra geri çırparken kanadı çevirerek geri toplarlar. Yani direkt aşağı ve yukarı çırpmazlar. Böcek uçuş aerodinamiğinde üç temel durum vardır. İlki leading edge vortex, yani kanadın havayı yaran ön kenarında oluşan spiral hava akıntıları ki bu en önemlisidir. İkincisi de havada sabit kalma esnasındaki aerodinamik ve kanadın çırpılmasından sonra geriye kalan ve ikinci çırpışa etki eden kuvvettir. Leading edge vortex etkisi dediğimiz kanat ileri giderken hemen kanadın ön kenarında oluşan spiral hava akıntısının oluşturduğu güçtür ve kanat ileri gidişini bitirmesini takiben aşağı doğru devam eder. Bu etki böceğe oldukça avantajlı bir kaldırma kuvveti sunar. Uçmadaki en önemli güç buradan gelmektedir. Yani böcek kanadını ileriye doğru belli bir açı, belli bir hız ile savurmak zorundadır. Aksi halde uçması bu küçük kanatlarıyla mümkün değildir. Böceğin havada kalabilme ölçümleri için ciddi denklemler ve formüller yapılmıştır. Ben bunlardan size basit bir örneğini söylemek istiyorum. Mesela böcek ileri gitmek istediğinde ayrı aerodinamik kuvvetler etki eder. Böceğin buna bağlı özel kanat hareketleri yapması gerekir. Havada sabit durabilmesi için daha farklı kanat hareketleri ve hesaplar yapması gereklidir. Havada sabit duran bir böcek ağırlığının iki katı kuvvet oluşturmak zorundadır. Yukarı doğru ve saniyede en az yüz on kere kanat çırpması gereklidir. Örneğin bir kelebek saniyede kanadını yalnızca on defa çırpabilir. O yüzden kelebeklerin havada sabit kalması mümkün değildir.